Evet arkadaşlar, FSAirlines e, eğitiminin ikinci partındayız şimdi. Burada geçen bölümden kaldığımız üzere uçak pazarı, kendi özel hangarımızı inceliyorduk. Üreticiler listesinden sıfır olarak alınabiliyordu uçaklarımız fabrika çıkışlı olarak üretici firmadan. Ve ticaret yapanların listesi bölümünde uçaklarımızın e, ikinci el kiralık olanlarını bulabiliyoruz. Kiralayanlar, satanlar, yani bu bir havayolu olabilir, bir kişi olabilir vesaire. Açılsın. Evet. <clears throat> Burada gördüğümüz gibi operatörler, fiyatları uçakların, tipleri, numaraları e, vesaire. Bir kısım eşyalar. Eşyalar bölümü genelde hiç kullanılmaz. Saçma bir bölüm. Tamamen havaya yönelik, işte pilotun bunlara sahip olduğunu gösteriyor kullanıcının. Yani pek bir getirisi, herhangi bir şeyi yok. Sadece öylesine gösteriş için konulmuş bir bölüm. Buradan isterseniz motorlar vesaire işte seçip seç butonuna tıkladığınız zaman onlardan da alabiliyorsunuz. Devam edelim. Seyir defteri. Evet. İlk bölümde bizi bir harita karşılıyor. Bu harita uçmuş olduğumuz <clears throat> dünya üzerindeki havalimanlarını, noktaları gösteriyor bize. Bu bir harita gibi. Daha sonra aşağı indiğimizde kayıt defterimizin özeti. Yani Airbus A üç yüz yirmi uçağıyla altı kez uçmuşum, beş nokta on saat uçmuşum, bin beş yüz mil yapmışım ve en son uçuşum tarihleri burada. Tüm uçuşları göster sekmesi. Bu sekmede yine bize haritamız karşılıyor. Altında e, şu ana kadar yapmış olduğumuz bütün uçuşlar. Yani e, açtığımız andan itibaren yaptığımız bütün uçuşların kayıtlı olduğu yer. E, kalkış noktamız, varış noktamız, e, kaç kişi, hangi uçak, kaç mil, kaç dereceyle ve kaç marşla yapmışız. Karımız da kazandırdığımız da bu kadar. Bir de burada sarılar var. Bunlar hava girdiğiniz havayolunun sizin için belirtmiş olduğu Sizin için belirtmiş olduğu eğitim uçuşları. Yani bu uçuşları yaptıktan sonra eğer, e, yeterli görülürse uçuşlarınızdaki özellikler, e, derece, maaş, kar vesaire, buna, buna karşılık havayoluna girmenize izin veriliyor ve sizi kabul ediyorlar. Buradan uçuş, e, ayrıntılarını da görebilirsiniz. Rezervasyon, evet. Bu bölüm <clears throat> uçuşumuzla ilgili en önemli bölüm. Neden? Çünkü bu bölümde bir yolcu, atıyorum İstanbul'dan Ankara'ya gitmek için nasıl uçak bileti alıyorsa pilotumuz da buradan uçak bileti alıyor. Samsun Çarşamba'dan örneğin İstanbul'u seçelim. İstanbul'a yönelik uçuşlar bunlar. <clears throat> Çarşamba'dan İstanbul'a uçuşum, uçuşumuz var. Bilet doksan altı dolar. Ee, devam edelim. Evet. Rezervasyonumuz, hangi uçakla uçmak istiyoruz? Yetkilerinizin olduğu uçaklar gözüküyor burada sadece. Örneğin havaalanında bir adet yedi yüz yetmiş yedi varsa ve sizin yetkiniz yoksa bu uçakla uçamazsınız. Göremezsiniz de. Ama filolar listesinde gözükür. Oraya da birazdan geleceğiz. Ee, yedi yüz altmış üç Heavy sınıfı bir uçak olduğu için, e, Samsun İstanbul arası yapması pek uygun değil. O yüzden yedi yüz otuz dokuz seçiyoruz. Evet, uçuşumuz rezerve edildi. Evet. Mevcut uçuşumuzla ilgili bilgiler. Uçuş isterseniz buradan, e, kendi meblası kadar yaklaşık bin beş yüz euro civarı her uçuş için değişebiliyor uzaklığına göre. Sizden para kesiliyor ve bu uçuşu yapmıyorsunuz. Uçuş dokümanına girelim. Evet. <clears throat> Uçuş dokümanı ekranımız gördüğünüz gibi bu şekilde. Burada kaptanın, e, pilotun adı, pilotluk derecesi, aldığı tarih, dokümanın numarası, kalkış noktası, varış noktası, uçuş numarası, hareket dokuz otuz, varış on yirmi. Bu ikisini çıkarırsanız birbirinden, e, kaç saat süreceğini, kaç dakika süreceğini alıyor, alabiliyorsunuz. Uçağımız yedi yüz otuz dokuz kuyruk T C V B C. üç yüz elli bir mil uzaklıkta bir, e, üç yüz elli bir mil sürecek bir yolculuk. iki yüz on beş yolcumuz var. iki yüz on beş yolcu taşıyacağız. Şimdi yakıt sekmesine girelim.
Tabi burası bazı bölümlere ayrılmış bir, e, ekran. Taksi için on beş dakika vermiş. E, dört yüz doksan sekiz kilogram yakıtı uygun görmüş. Toplam uçuşumuz yüz yirmi altı dakikalık bir yakıtımız olacak. altı bin altı yüz on beş kilogram toplam yakıt almamız gerekiyor. Buradan da bu bilgileri görüyoruz. Daha sonra geri döndüğümüzde yolcu listesi. Yolcu listesi genelde kullanılmaz. Hangi şehirde, ülkede oldukları, doğum günleri, cinsiyetleri ve koltuk numaraları belli burada yolcularımızın. Tabi bunlarla pek işimiz yok. Evet. Premium hesap, eğer, e, isterseniz premium hesap yapabilirsiniz. E, ben sanırım bir kere yapmıştım. Evet, şimdi buradan, e, premium yükselt kısmından PayPal üstünden yaklaşık on lira vererek, e, premium hesap alabiliyorsunuz. Premium hesapta da, e, havayolu açabiliyorsunuz. Kendinize ait bir havayolunuz olabiliyor. Bu tip bir avantajı var. Şu anda benimki standart gördüğünüz gibi. Şimdi havayolumuzla ilgili bölmelere geçelim. I C A O kodu Vatan V T N, Merkezi Türkiye, ana sayfası, bakiyesi şu anda havayolunda bulunan para, yüz yirmi üzerinden itibarı ve maaşlarımız. Havayolu durumu aktif. Yani şu anda havayolumuz aktif. Uçuşlar devam etmekte. Havayolu ile ilgili bilgiler ve, e, bazı yardımcı siteler. Pilot isimleri. Pilot isimlerinin sonunda bulunan bu, e, kırmızı, sarı ve yeşil semboller. Şöyle göstereyim hemen. Örneğin ben, e, bir adet uçuş almışım. Biraz önce rezerv ettim. Fakat daha uçmaya başlamamışım. Aynı, aynı, aman, aynı zamanda Barbaros Utku Savaş da benim gibi almış fakat daha uçmamış. Yeşiller ise uçuş almamış, şu anda serbest. Uçuşu yok. Enes Yıldırım, e, kaptan ise şu anda uçuşunu almış ve rota üzerinde devam ediyor. Rota bilgilerini buradan görebiliriz. Evet. Gördüğünüz gibi Trabzon'dan Antalya'ya M D seksen iki uçağıyla uçuyor. Ve uçak uçağındaki, yani hangi uçaklara oturabileceğine dair yetki planı. Geri dönelim.
Daha sonra devam edelim. Filolar kısmına gelelim. Evet. Havayolumuzun filosu. Şu anda iç hatlar kısmında e, bu kadar uçak görev yapmakta. Gördüğünüz gibi. Ve uçakların konumları. Antalya'da bulunuyor bir adet A üç yüz on dokuz. A üç yüz yirmi bir var Antalya'da bir adet. Bir adet yedi yüz otuz dokuz. Bir tane daha yedi yüz otuz dokuz mevcut. Gördüğünüz gibi yurt içinde kullanılanlar bunlar. Bu uçak rezerve edilmiş. Mesela bu uçağı <clears throat> bu uçak alınmış. İstanbul'daki uçak rezerve, yani bu uçakla uçamıyoruz. Bu uçak başka bir pilota ait bir uçuşluk. Evet. Bizim aldığımız ee, uçak buyurun burada. Biraz önce rezerve ettiğimiz uçak şu anda rezerve görünüyor. Uluslararası filo bölümümüz. Uluslararasında uçan uçaklarımız e, görülüyor burada. Hangi havalimanındalar? Almanya'da olanları var e, vesaire. İstanbul'da olanları var. Bunlar heavy sınıfına girdiği için genelde hani uzak mesafeler uçanlar. Gerçi e, heavy olmayan uçaklar da mevcut. Fakat heavy'ler beş yüz mil üstünde kullanılması gerektiği için uluslararası filoda bazı Türkiye içi hatları da gönderilebiliyor. Kargo uçakları görüldüğü gibi hepsi Antalya'da duruyor. Eğitim için eğitim için olan uçaklar bu sekmede ve iki adet yedi yüz otuz sekiz eğitim uçağı var. Şimdi tabi bu filolar, bu iç hatlar vesaire kısmı havayolumuza göre değişiklik gösterebilir. Atıyorum burada iç hatlar yazmaz da yurt içi yazar vesaire, bunun gibi yani. Ve bizim Vatan Air Havayolu'nda uçan, sürekli uçan hocalarımıza yapılan bir aktivi-, aktivasyon da diyebiliriz bir şey var. Kendilerine özel filo açılabiliyor. Mesela sürekli uçuyorlar ama uçtukları uçağı başkası daha sonradan alabildiği için buradan, eee, onlara istedikleri uçaklar alınabiliyor. Örnek vermek gerekirse Enes Yıldırım hocamızın filosuna girelim. Bir adet B yedi yüz otuz dokuz ve M D seksen ikisi varmış.
Devam edelim. Sadullah hocamızınkine girelim. Gördüğünüz gibi bir adet e, yedi yüz otuz dokuz falan mevcut. üç uçağı var şu anda. Filolar kısmı böyle. Uçuş planı. Uçuş planı sekmesi e, havaalanlarından gelen giden uçuşlar vesaire. Örneğin Abu Dhabi'ye bakalım. Tabi buradan üst menüden rota ekle, uçuş planı ekle, çıkar gibi, e, aktar çıkar gibi seçenekler var. Fakat biz bunları yöneticiysek oynayabiliyoruz. Ortaklıklar, havayoluyla ortaklıklarımız bizim Saga ve Bursa ile var. Finansımız ve daha sonra havayoluyla ilgili genel bilgiler. Biz rezervasyonumuzu aldık. Siteden yaptığımız işlemler bu kadar. Şimdi e, F S Airliners programı Flight Simulator üstünde kullanımı e, konusuna geçeceğiz. Evet, şimdi Flight Simulator'e e, bağdaştırmak için <clears throat> olan kısmına geçtik. F S Airliners'ı açıyoruz. Tabii şu anda uçuş aldığımız e, havalimanındayız. Yani şu anda Samsun'dayım. Başlarken park frenlerinin çekilmesi gerekiyor. Kullanıcı adınız, şifreniz. Gördüğünüz gibi. Options kısmından Use Simple Fueling Method kısmını işaretlemeniz gerekiyor. Ee, Flight Simulator Interference otomatik. Ee, bu kadar yani. Eğer seslerin gelmesini istiyorsanız F S Airliners uyarı seslerini bunu seçiyorsunuz. Flight Information, uçağımız, uçuşumuzla ilgili bilgilerimiz.
Fly basıyoruz. Evet, buraya yakıtımızı gireceğiz. Şu anda üç bin sekiz yüz otuz yedi kilogram yakıtımız var uçağımızda. Bize altı bin yakıt demişti. Yaklaşık iki bin beş yüz girdiğimiz zaman olmuş oluyor. Fly diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi uçuşumuz başladı. Tabi ilk önce başlarken bazı kurallarımız var. Park frenleri çekili olacak. Takside yirmi knot geçilmeyecek. Ee, beş bin kalkıştan sonra beş bin fitte, e, landing lights'lar kapanacak. Alçalır on bin fitin altında iki yüz elli knot geçilmeyecek. İner, inerken alçalmaya başladığınızda yine on bin fitin altında iki yüz elli knot geçilmeyecek ve beş bin altı bin fit civarı landing lights'lar açılacak. Ee, indikten sonra da park freni çekilmeden uçuştan çıkılmayacak. F S Airlines'ın kuralları bunlar. Ee, bu son videomuzdu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonra I V A O ile devam edeceğiz. Görüşmek üzere.